Şeytan zarflarını sizin kafanıza, yapınıza, ihtiyacınıza ve zafiyetinize göre gönderir.
عاثوا به واستفردوا بجنابه، والعرب بين ملاعب وقصور، ورأت قرود القينقاع سباتنا وتقدمت.
Allah subhanehu ve teala o nurdan yaratılmış olan meleklerinin kanatlarını onların ayaklarının altına seriyor. Adem Aleyhisselam'ın hayatında ilk girişte bunu görüyoruz zaten. Yani ilmin önemini ve kıymetini, değerini görüyoruz. Adem Aleyhisselam'ı o anda meleklerden üstün kılan şey ilimdi. Dolayısıyla eğer yükselmek istiyorsak ilim öğreneceğiz. Dünyada yükselmek istiyorsak ilim öğreneceğiz. Ahirette üstün olmak istiyorsak yine ilim öğreneceğiz. İmam Şafii rahimehullah böyle diyor. Hangi alanda yükselmek istiyorsan cevabı ilim öğrenmek. Hayatımızdaki bir karşılığı da budur değerli arkadaşlar. Adem Aleyhisselam olayı yaşanmalı mıydı? Adem Aleyhisselam eğer o ağaçtan tatmasaydı, o ağaçtan yemeseydi, o takdirde insan nesli cennette yaşayacak ve öyle devam edecekti. İbn-i Kayyım rahimehullah diyor ki, eğer ki Adem Aleyhisselam o ağaca yaklaşmamış olsa, tatmamış olsa, dünyaya gelmezse o zaman diyor nebiler, sıddıklar, şehitler diye bir kavram da olmayacaktı diyor. İnsanlar arasındaki o derecelerin ortaya çıkabilmesi, zorluklar karşısında kimin adam, kimin adam olmadığının ortaya çıkabilmesi için bir imtihan sahasına ihtiyaç vardır diyor. Değerli arkadaşlar, Allah Subhanahu ve Taala'nın şu dini ve davası zorluk ve meşakkatler olmaksızın omuzlanacaksa herkes dava adamı olurdu zaten. Ama Allah Subhanahu ve Teala zorluk ve sıkıntılara rağmen kendi dinini ve davasını üstün kılan adamları dava adamı kabul etti. Ve eğer ki Adem Aleyhisselam yani böyle bir şey yaşamamış olsaydı o takdirde arkadaşlar bu böyle bir derecelerin oluşabileceği bir ortam da olmayacak. Yani birileri günah işleyecek ya Allah Subhanahu ve Teala'nın tevvab sıfatı devreye girecek. Gaffar sıfatı devreye girecek. Dolayısıyla bu gerekli miydi? Gerekliydi ve Allah Subhanahu ve Teala bunu diledi. Değerli arkadaşlar, Allah Subhanahu ve Teala izin verdi ve İblis Adem Aleyhisselam'ı ayağını kaydırdı. Ama ayağını kaydırırken dikkat edin arkadaşlar. Nasıl bir yol izliyor? Adem Aleyhisselam'a diyor ki, ey Adem, eğer sen şu ağaçtan tadarsan o takdirde ya melek ya da ölümsüz olursun. Sana ölümsüzlüğün yolunu göstereyim mi diyor. Ve buna da yemin ediyor. Buna yemin edince Adem Aleyhisselam Allah adına bir kimsenin yalan söyleyebileceğini düşünmez, bilmezdim diyor.
Bu sebeple kanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar şeytan kişiye göre muamele yapıyor. Adem Aleyhisselam'a gelirken Adem Aleyhisselam'ın tek ihtiyacı neydi? İçinde bulunmuş olduğu o nimetlerin, hali hazırdaki nimetlerin kendisinde kalmasıydı. Bunun için ölümsüzlüğe ihtiyaç vardı ve şeytan oradan geldi. Bakın arkadaşlar, bu ne demektir biliyor musunuz? Şeytanın zarfları sizin ihtiyaçlarınıza göre şekil alır demektir. Mesela evi olan bir kişiye şeytan gelip de ikinci ev teklif etmektense o kişiye araba teklif eder. Ya da arabası olan kişiye ev teklif eder. Yani sizin ihtiyacınız neyse bir seferlik faizin ne kıymeti olur ki ayağıyla şeytan sağdan yaklaşır ve yanaşır. O an ihtiyacınız neyse, mesela bir kişinin kadına eğilimi yoktur. Şeytan ona kadınla gelecek kadar aptal değildir. Bir adamın paraya eğilimi yoksa şeytan ona parayla gelecek kadar aptal ve geri zekalı değildir. Anlatabiliyor muyum? Yani o anda kişinin iç dünyasındaki eğilimi neyse, zafiyeti neyse şeytanın zarfları oradan gelir. Bunu görüyoruz. Adem Aleyhisselam'ın kıssasında en çok öne çıkan şey budur. Ve yine Adem Aleyhisselam Allah'tan korkar, Allah ile gelene inanırdı. Şeytan ne yaptı? Onu Allah ile aldattı. Hani aldatıcılar sizi Allah ile aldatmasın dedi ya, size atanızı hatırlatıyor Allah Subhanahu ve Teala. Şeytan çünkü sizin atanızı Allah ile aldatmıştı, sizi de Allah ile aldatabilir. Dolayısıyla arkadaşlar o atacağı zarflar bizim zafiyetlerimizle alakalı. Ama en büyük zarf ise arkadaşlar akideden gelir. Neden? Çünkü insanın dünyada var oluş amacı tevhidi korumaktır. Tevhidi muhafaza etmektir. Dolayısıyla en çok zarflar da oradan gelir. Bazen bu zarf maslahat zarfının içerisine girer, size takdim edilir. Bazen ikrah zarfının içerisine girer, size takdim edilir. Yani dolayısıyla gündelik hayatınızda karşılığını bulan cümlelerdir bunlar. Sizin akidenizi harap etmek için, tahrip etmek için şeytan sizin kavramlarınızla gelir size. Üstad Seyyid Kutup maslahat için diyor ki, maslahat adındaki put çıkmayana kadar dava iyi ilerliyordu diyor. Subhanallah. Halbuki maslahat şer'i bir delildir arkadaşlar. Yani usulde delillerden bir tanesi de maslahattır. Ama ustad bunun için put ifadesini kullanıyor. Neden? Çünkü maslahatın kullanılabileceği bir yerin dışında kullanırsan puta döner. Nas'ın olduğu bir yerde alimlerin icmasına bile başvurulmazken, Nas'ın olduğu bir yerde ta dördüncü, beşinci delil kabul edilebilen bir delile gidersen o işte put olur sana. Ve dolayısıyla arkadaşlar şeytan zarflarını sizin kafanıza, yapınıza, ihtiyacınıza ve zafiyetinize göre gönderir. Bu sebeple sürekli kalbinizi kontrol etmek durumundasınız.